Merhaba Vedat Bey.
Merhaba.
Ülkeler veya bölgeler bazında beyaz şarapları karşılaştırmanızı isteyeceğiz.
Tamam.
Arjantin mi, Yeni Zelanda mı?
Yeni Zelanda.
Yeni Zelanda mı, Güney Afrika mı?
Yeni Zelanda.
Yeni Zelanda mı, Yunan Santorini beyaz mı?
Yunan Santorini beyaz.
Yunan Santorini beyaz mı, Avusturya Kamptal mi?
Yunan Santorini beyaz.
Yunan Santorini beyaz mı, Avusturya Wachau mu?
Avusturya Wachau.
Avusturya Wachau mu, İtalya Sicilya mı?
Avusturya Wachau.
Avusturya Wachau mu, İtalya Liguria mı?
Avusturya Wachau.
Avusturya Wachau mu, İtalya Friuli mi?
İtalya Friuli.
İtalya Friuli mi, İspanya Galicia mı?
İtalya Friuli.
İtalya Friuli mi, Fransa Loire mı?
Fransa Loire.
Fransa Loire mı, Fransa Bordeaux mu?
Fransa Loire.
Fransa Loire mı, Fransa Alsace mı?
Fransa Loire.
Fransa Loire mı, Fransa Burgonya mı?
Fransa Burgonya.
Fransa Burgonya mı, Almanya Pfalz mi?
Fransa Burgonya.
Fransa Burgonya mı, Almanya Rheinhessen mi?
Fransa Burgonya.
Fransa Burgonya mı, Almanya Rheingau mu?
Fransa Burgonya.
Fransa Burgonya mı, Almanya Nahe mi?
Fransa Burgonya.
Fransa Burgonya mı, Almanya Mosel mi?
Ne diyebilirim? Bunlar kral ve kraliçe.